Kişi hastalandığı zaman bu kişiyi ziyaret etmek mustahaptır. Bu da <clears throat> Müslüman kardeşinin senin üzerinde haklarından bir tanesidir. Ve bu mustahaplık eğer kişi, hasta olan kişi yakının ise veyahut da ölüm yatağında ise o zaman bunu ziyaret etmek daha büyük bir mustahaptır. Ve hasta ziyaretinin fazileti büyüktür. Tirmizi'de geçen Ebu Hureyre'nin hadisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men âde meridan nâdâ munadin mines semâ. Kim bir hastayı ziyaret ederse semada birisi nida eder ve der ki: Tıbte ve tâbe memşâk. Sen güzel oldun ve yürüdüğün yer de güzel oldu. Ve tebevve'te minel cenneti menzilen. Ve cennette kendine bir yer hazırladın diye nida eder. Hadis-i Elbani sahihler. Yine başka sahih hadiste Ebu Davud'da geçen hadiste Allah Resulü der ki: مَا مِنَ رَجُلٍ يَعُودُ مَرِيضًا فِي الصَّبَاحِ صَلَّى عَلَيْهِ 70,000 melek. Bir kişi sabahleyin bir hastayı ziyaret ettiği zaman 70.000 melek o kişiye istiğfar eder akşama kadar. Akşam da ziyaret ettiği zaman sabaha kadar 70.000 melek o kişiye istiğfar eder. Bu Müslüman bir kişiyi ziyaret etmek içindir kardeşlerim. Müslüman bir kardeşin üzerinde senin üzerinde hakkıdır. Hatta Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala diyor ki hastayı ziyaret etmek farz-ı kifayedir der. Kafiri ölüm yatağındayken veyahut da hastayken ziyaret etmek ise mübahtır. Ve onu İslam'a davet etmek için ziyaret edersen o zaman ecrini alırsın. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcası ölüm yatağındayken amcasına gelip kul ya am kul la ilahe illallah kelimeten uhaccu leke biha indallah. Buhari'de geçen hadiste olduğu gibi ey amcacığım la ilahe illallah de ki bu kelimeyle Allah katında senin için hüccetimiz olsun. La ilahe illallah dediği amcasını tevhide davet etmiştir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi bir çocuğu ölüm yatağındayken ziyaret eder. Ona İslam'ı telkin eder. Yahudi çocuk da babasına baktığında babası, Yahudinin babası der ki Ebu'l Kasım'e itaat et dediğinde çocuk Müslüman olur.
Özellikle kardeşlerim, kişi ölüm yatağında iken onu ziyaret etmek daha büyük müstahaptır. Kişiye ölüm sarhoşluğu geldiği zaman onu ziyaret etmek daha büyük müstahaptır. Çünkü ölüm yatağında iken ve kişi öleceği zaman ölüm sarhoşluğu kişiye isabet eder. Allah-u Teala ayetinde buyuruyor ki: وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ. Gerçekten ölüm sarhoşluğu gelecek. ذَٰلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. İşte sen ondan kaçıyordun. Ama ölüm sarhoşluğu gerçekten gelecek sana, isabet edecek. Vallahi Resul sallallahu aleyhi ve sellem dahi ölüm sarhoşluğundan kurtulamamıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölüm yatağındayken elini kaptaki suya daldırıyordu. Ve o su ile yüzünü siliyordu. Ölüm acısından dolayı. Alnını siliyordu ve diyordu ki: La ilahe illallah, inne lil mevti sekarat. La ilahe illallah, ölümün sarhoşluğu vardır diyordu. Ölüm sarhoşluğu değerli kardeşlerim, acıdan dolayı kişinin bayılması ve kendinden geçmesidir. Allah-u Teala ayetinde buyuruyor ki: وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. Bir görsen, zalimler ölüm sancısında olduğu halde bir görsen, وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا اَيْدِيهِمْ ve melekler ellerini uzatmış olduğunu görsen, onlara, o kafir zalimlere azap etmek için. اَخْرِجُوا أَنْفُسَكُمْ, canlarınızı kurtarın dediklerini bir görsen, melekler o zalimlere diyecek. Hadi canlarınızı kurtarın. El yevme tujzevne azabel havn. İşte bugün aşağılayıcı bir azap ile cezalandırılacaksınız. Kella izâ belagatit terâkî. Hayır. Can köprücük kemiğine dayandığı zaman. Ve kîle men râk. İyileştiren, tedavi eden kim denildiği zaman. Ve zanne ennehu'l firâk. Ölüm yatağındaki kişi kesin olarak ayrılacağını bildiği zaman. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Bacak bacağa Bacak bacağa geçtiği zaman, bacak bacağa dolandığı zaman, İlâ rabbike yevme izinil mesâ. İşte o gün sevk edilen yer Rabbinin huzurudur. فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ. Can boğaza geldiği zaman, وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. Ve siz o ölecek kişiye baktığınız zaman, وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. İşte o zaman biz onlara daha yakınız. Fakat siz bunu görecek değilsiniz. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ. Eğer hesaba çekileceğinizi zannetmiyorsanız, eğer hesaba çekilmeyeceğinizi zannediyorsanız, terci'ûneha in kuntum sâdikûn. İn kuntum sâdikîn. Hadi döndürün eğer sadık iseniz. Ruhu geri döndürün, geri canlandırın eğer sadık iseniz. وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ. Eğer görürseniz, keşke görseniz, neyi görseniz? اِذْ يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ. Melekler kafirlerin canını aldığını görseniz, يَدْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ, yüzlerine vurduğunu görseniz, وَاَدْبَارَهُمْ, arkalarına vurduğunu görseniz, can alırken, can çıkması için yüzlerine ve arkalarına vuruyor melekler. Ve diyorlar ki وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ, yakıcı azabın tadını tadın dediklerini bir görseniz. Kişi ölüm yatağında olan kişiyi, hastayı ziyaret ettiği zaman kardeşlerim, <clears throat> Allahu Teala'ya hüsnü zanda bulunmasının gerektiğini anlatması mustahaptır. Ve Allahu Teala'nın ümit kesilmeyeceğini o hastaya anlatması mustahaptır. Ve ümidin Allahu Teala'ya daha fazla yapılmasını, korkudan daha fazla yapılmasını ve bunu hatırlatmasını o anda o ölüm yatağındaki kişiye hatırlatması mustahaptır. Zira Allah Resulü buyuruyor ki la yemutenne ahadukum la yemutenne ahadun minkum illa ve huve yuhsinu zanne billah. Biriniz Allahu Teala'ya hüsnü zanda bulunduğu zaman ancak vefat etsin.
Bundan dolayı Ömer radıyallahu teala anhu <clears throat> hançerlendiği zaman genç bir kişi Ömer radıyallahu ölüm yatağındayken genç bir kişi Ömer radıyallahu teala anhu'ya geliyor. Onu ümit ettiriyor ve diyor ki hani'en leke ya emirel müminin. Müjdeler olsun sana ey emirel müminin. Kidemen fil İslam. İslam'a ilk girenlerdensin. Ma alimte ve suhbeteke li Resulillah. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ilk ashab olanlardan oldun. Thumma vullite feadelte. Thumma şehade. Sonra halife oldun, hakim oldun ve sonra adil oldun. Sonra da şimdi de şehit oluyorsun dediğinde Ömer radıyallahu teala anhu dedi ki vallahi vedittu enne hâzâ kifafen la li ve la ali. Vallahi isterim ki <clears throat> ne benim lehime ne de benim aleyhime olsun. Yani demek istiyor ki yani önemli olan benim cennete girmem. Sevaplarım ve günahlarım aynı olsa dahi önemli ve bundan dolayı da cennete girsem dahi bu benim için yeterlidir diyor. Önemli olan cehennemden kurtulup cehenneme girmem diyor. Radıyallahu teala anhu. Sonra bu genç bunu dedikten sonra arkasını dönüp gittiğinde Ömer radıyallahu teala anhu o genci çağırıyor. Diyor ki yebne ahi irfa izarak. Gencin izarının ayak bileğinin altında olduğunu gördüğünde diyor ki ey kardeşimin oğlu izarını kaldır. Feinnehu etqa li rabbik. Çünkü bu Rabbin için daha takvalıdır. Ve enqa li thawbik ve elbisen için daha temizdir. Diye o halde dahi o gence emri bil maruf yapıyor. Ömer radıyallahu teala anhu cennetle müjdelenmiş olduğu halde Huzeyfe radıyallahu teala anhu'ya diyordu ki Allah Resulü'nün münafıklardan haber verdiklerinden bir bak, ben de içinde miyim? Bu münafıkların içinde ben de var mıyım diye Huzeyfe radıyallahu teala anhu'ya soruyordu korkusundan. Kişi ölüm yatağında olan kişiye geldiği zaman kardeşlerim ona la ilahe illallah diye telkin etmesi müstehaptır. Çünkü Allah Resulü buyuruyor ki kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Başka hadiste lekinu mevtakum la ilahe illallah. Ölüm yatağında olan kişilere la ilahe illallah telkin edin buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Dolayısıyla kişi ölüm yatağında olan kişiye La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye telkin etmesi, onu hatırlatması mustahaptır. Ve o kişi la ilahe illallah dediği zaman bir veya üç defa, ölüm yatağında olan kişi la ilahe illallah dediği zaman bir veya üç defa, ondan sonra daha telkin etmez, susar. Çünkü zaten son sözü la ilahe illallah. Ta ki o ölüm yatağında olan kişi hasta başka bir şey konuşursa, işte herhangi bir söz söylerse, o zaman demek ki son sözü la ilahe illallah, la ilahe illallah olmadı. Dolayısıyla eğer başka bir söz söylerse tekrardan bu kişiye la ilahe illallah, la ilahe illallah diye hatırlatması mustahaptır. Aynı şekilde ölüm yatağında olan kişinin başında Kur'an okunması, özellikle Yasin suresi ve Fatiha olması mustahaptır. Edeplerden bir tanesi ise kardeşler, <clears throat> kişiye la ilahe illallah veyahut da la ilahe illallah de denilmesi veyahut da bundan daha eftal olan sadece la ilahe illallah, sadece la ilahe illallah denilmesidir. Yani bunu söyle diye demene gerek yok. Sadece la ilahe illallah, la ilahe illallah diye telkin edersin.